Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bir konuyla birlikteyiz. Bölünebilme kuralları diye başlığımızı attık. Evet, şimdi bilmemiz gerekenler nedir? Normal ilk önce bir bölme yapacağız. Normal bölme biliyorsunuz ilkokulda öğrenmiştiniz. A'yı B'ye böldünüz. Bölümünüz C olsun, kalanınız da K olsun. Klasik bölme. İşte arkadaşlar burada bilmemiz gereken ilk, bunu gördüğümüz anda, bu bölme işlemini gördüğümüz anda ilk yazacağımız, daha soruya bakmadan şu eşitlik: A eşittir B çarpı C artı kalan. Birincisi bu. İkincisi ise kalanın bölenden küçük olması gerekti. Şuradaki kalan bölenden küçük olmak zorunda. İşte genelde iki eşitliği kullanacağız soruları çözerken. Şimdi örnekle devam ediyoruz arkadaşlar. A 6'ya bölünmüş, bölüm 4, kalan 2 ise A kaçtır? Evet, ilk yazmamız gereken ne? Burada hemen söyleyin. A eşittir, birinci eşitliğimiz neydi? Bölen ile bölümü çarp, kalanı ekle. Yani 6 ile 4'ü çarp, kalan olan 2'ye ekle. İşlemin sonucu 6 kere 4 24, 2'ye ekleyince 26'dır. A'nın alacağı değer 26. Diğer bir örnek. K 7'ye bölünmüş, bölüm 5 ve kalan bilinmiyor arkadaşlar. İlk önce eşitliğimizi yazdık. K eşittir 7 ile 5'i çarp ve kalan n'yi ekle. Şimdi burada K'nın en çok olması için K n'ye bağlı olduğundan dolayı n'ye en büyük değeri vermem gerekiyor. Peki bu bölme işlemine göre kalan ne olmak zorunda? 7'den küçük olmak zorunda. 7'den küçük olup da en çok olmak zorunda kim olabilir? 6. N yerine 6 yazarsam K eşittir 7 kere 5 35, 6'yı da ekleyince 41 olacaktır. Diğer bir örnek. M sayısı x'e bölünmüş, bölüm 8 kalan 4. M sayısı en az kaçtır deniliyor. Yine klasik bölme işlemini gördüm. M eşittir, birinci kuralımı yazıyorum. 8 ile x'i çarpıyorum ve 4'ü ekliyorum. M'nin en çok olabilmesi için m'nin en az olabilmesi için x'in en az olması gerekiyor. Evet, söyleyin, x en az kaç olacaktır? Buradaki bölen kalandan büyük olmak zorunda. En az 5 olabilir arkadaşlar. 4'ten büyük olacak ve en az olacak. O yüzden x'e vereceğim en küçük değer 5'tir. M sayısını hesaplayalım. 8 ile 5'i çarpıyorum. 44 ekledim. 44. Diğer bir örnek. A sayısı 28'e bölünmüş, bölüm x ve kalan x kare. A en çok kaçtır deniliyor. Klasik bölme A eşitliğini yazalım. A eşittir 28x artı x kare olacaktır.
Şimdi burada A'nın en çok olması için X'in de en çok olması gerekiyor. X'e kaç değerini vermeli? X kare 28'den küçük olmak zorunda ve bir sayının karesi olmak zorunda. O yüzden 4 verirsem 16 olur, 5 verirsem 25 olur, 6 verirsem 36 olur. Gördüğünüz gibi 28'i geçmeyecek şekilde X'e en çok 5 verebiliyorum. X'e 5 verince karesi 25 oluyor. 25 de 28'den küçük. Yani X'in alacağı değer 5'tir. A hesaplandığında 28 ile 5'in çarpımı 140. X kare yani 5'in karesi o da 25 yapacaktır. İkisi toplandığında A eşittir 165. Diğer bir örnek KM'ye bölünmüş bölüm 4 kalan 8. Diyor ki M'nin K türünden değerini bulunuz. Daha soruya bakmadan ilk önce klasik bölme işlemi eşitlemi yazıyorum. Neydi eşitliğimiz? K eşittir 4M artı 8. Şimdi arkadaşlar eğer deseydi ki K'nın M türünden değeri deseydi cevap buydu. Ama daha zorunu sordum ben. M'nin K türünden. O zaman M'yi yalnız bırakmamız gerekiyor. İlk önce 8'i diğer tarafa atıyorum. Burada 4M kalıyor. 8 diğer tarafa eksi olarak geçer. K eksi 8. Peki M hala yalnız değil. M'yi yalnız bırakmak için her iki tarafı 4'e bölüyorum. O zaman sol taraf K eksi 8 bölü 4 oluyor. İşte arkadaşlar M yalnız kaldı. M'nin K türünden değeri K eksi 8 bölü 4'tür. Cevabımız bu. M'nin K türünden değeri. Başka bir örnekle devam ediyoruz. A sayısı 5 ile bölünmüş, bölüm K kalan 4. K da L'ye bölünmüş, bölüm 4 kalan 3. Diyor ki A'nın K türünden değeri nedir? İlk önce sorunun ne olduğuna bakmadan bu eşitlikten A eşittir 5K artı 4 olacaktır. Buradaki eşitlikten de K eşittir 4L artı 3 olacaktır. Şu anda A K türünden yazılmış, K ise L türünden yazılmış. 4L artı 3 diyor. Ama benden istenilen ne arkadaşlar? A'nın L türünden. Yanlış yazmışım arkadaşlar burayı. Hemen düzeltiyorum. A'nın burada L türünden yazılması lazım. O istenmesi lazım. Orayı yanlış yazmışım. Evet, soru şu. A'nın L türünden değeri nedir? Şimdi baktığınız zaman A burada K türünden. Burada ise L türünden yazılmış. K, L türünden. Ama benim istediğim ne? A ile L karşılıklı bir eşlikte bulunacak. A eşittir 3L artı 1 gibi. A eşittir 5L eksi 4 gibi. Yani A eşittir L'ye bağlı bir ifade yazmam lazım. Onu da sağlatacak kim bize? İşte her ikisinde de olan, her iki eşitlikte de olan K. Şuradaki arkadaşlar K'yı getirip şuradaki yerine yazarsam ne olacaktır peki? Yalnız işlemleri düzgün yapın. Çok rahat hata yapılabilir. A eşittir ne olacaktır? 5 çarpı K yerine 4L artı 3'ü yazıyorum. Artı 4. Bu işlemin sonucu nedir? Hissediyorum. A eşittir. 5'i içeri dağıtıyorum. 20L. 20L. 5 ile 3'ü çarpıyorum. 15. 4 de burada var. 19. İşte A'nın L türünden değeri 20L artı 19'dur. Cevap bu. Şıklarda 20L artı 19'u göreceğiz. Başka bir örnekle devam edelim. Karşımızda ilkokul öğrendiğimiz bir bölme işlemi var arkadaşlar. İlkokulda öğrendik ama bize bu arada unutturdular, unuttuk. Şimdi eminim bu bölmeyi kendiniz yapın. %80'iniz yanlış yapacak. Evet, doğrusunu hemen çözüyoruz. 24'te 24 kaç kere? Bir kere. Bir kere 24, 24 altına yazıyorum. Çıkardım 0, çıkardım 0. İşte arkadaşlar dikkat etmeniz gereken yer burası. Yanılacağınız yer burası. 2'yi aşağı indiriyorum. Evet, indirdim. Tek tek rakam rakam indiriyorum. İndirdiğim rakamda kontrol ediyorum. 2'de 24 var mı? Yok. Eğer yoksa buraya 0 atıyorum arkadaşlar. Buraya 0. Ya da arkadaşlar şöyle düşünebilirsiniz, kafanız karışmasın ama 2'de 24 kaç kere 0 kere de diyebilirsiniz. Ama gerek yok. İndirdiniz. 2'de 24 yoksa buraya bir 0. Tekrar sıra 4'te 4'ü aşağı indiriyorum. 24'te 24 bir kere olduğu için 1 kere 24 24'tür. Çıkardığımız zaman 0. İşte arkadaşlar bölme işleminin sonucu 101'dir. Eğer siz kendiniz yapsaydınız çoğunuz 11 bulacaktı. O zaman hatalı olurdu. Diğer bir örnekle devam edelim. 5 basamaklı xxx sayısı xx 2 basamak sayısına bölünmüş. Bölüm ve kalan toplamı en çok kaçtır deniliyor. Bölme işlemini yapalım. İlk önce xx'te 2 basamak sayıda xx 2 basamak sayı 1 kere 1 kere xx xx çıkardım 0 0. Şimdi ne yapıyorum? X indiriyorum. X'te xx yok, 0 attım. Tekrar x indirdim. XX'te 1 kere 1 kere xx çıkardım 0 0. Son olarak arkadaşlar şuradakini aşağı indiriyorum. X var mı? X'te xx yok. Bu son rakam diye burası 0 atmayı unutmuyorsunuz. Evet, X'te xx 2 basamak bir sayı olmadığı için buraya 0. Bölme işlemim bitti. Şu anda bölüm ile kalanın toplamı soruluyor. Bölüm mecburen arkadaşlar değişmez. 1010'dur. Evet, kalanımız. Bu toplamın en çok olması için kalana ne vermem lazım? En büyük rakam. X rastgele bir rakam. İstediğim rakam verebilirim. O zaman 9 vermek mantıklı. Toplamımız en çok 1019 olur dedik.